Merhaba, 31 Mart yerel seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki de Turgut Babaoğlu yani <laughs> bunu tartışma konusu bile yapmak çok sakıncalı.
Turgut Babaoğlu inşallah.
İnşallah Cumhur İttifakı'na kullanacağız.
Cumhur İttifakı. Siz?
AK Parti.
AK Parti. Siz?
Ümit Özdağ.
Babaoğlu'na vereceğim. Turgut Babaoğlu'na. Evet, teşekkür ederim.
31 Mart genel seçimlerimizde oyumuzu İrfan Püsküllü diyorum ben.
Cumhuriyet İttifakı.
Cumhur İttifakı.
Nihat Bayraktar.
Nihat Bayraktar. Hiç kimse. Hiç kimseye.
Aynen hiç kimseye.
Belediyede İrfan Püsküllü.
Evet.
İrfan Püsküllü.
Nasipse aynı. Aynen.
Şu an bir şey demek istemiyorum.
İrfan Püsküllü. Kararsızım.
Kararsızsınız.
Evet.
Aklınızda kimse yok mu?
Yok.
İrfan Püsküllü.
Siz? İrfan Püsküllü. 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 Teşekkür ederim.
Şu an kararsız.
Kararsız.
Şu an gerçekten kararsızım. Nihat bir adım önde.
Düşünmüyoruz.
AK Parti'ye, AK Parti'ye.
Hendek Belediye seçiminde oyumuz kararsız.
Cumhurbaşkanlığı.
Hendek'te kime? Belediye başkanı.
Hendek'te şimdiki.
Turgut Babaoğlu.
Biz Püsküllü.
Püsküllü. Siz?
Aynen.
Püsküllü.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum daha kızım ben.
Sizin?
Hiçbirine. Ben Turgut'a vereceğim.
Siz?
Babaoğlu. Menderes.
Menderes. Sizin?
Bu bizim kendi şeyimize kalsın, gönlümüze kalsın.
Öyle bir şey ya. Menderes.
Menderes.
Yeniden Refah.
Yeniden Refah. Sizin?
Ben hiçbir işine vermeyeceğim, kavga etmesinler.
Belediye seçimlerinde.
Ben söyleyemem onu, o sırdır.
CHP'ye vereceğim.
Ben de çekim derim.
CHP'ye, CHP'ye.
Teşekkür ederim.
İrfan Püsküllü.
Püsküllü.
Arabanın arkasına veririz.
Sizin?
Aynen.
%99 Püsküllü'ye vereceğim. Çünkü hırsız değil.
Doğruyu söyle diyorum. Biz iş yapan istiyoruz. İş yapmadı mıydı?
Abi o
Refah Partisi.
Refah. Menderes Ayvaz.
Kararsızız.
Yok mu hiç aklınıza biri?
Ben Nihat Bayraktar'a veririm.
Sen?
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a. Teşekkür ederim. Evet.
Menderes'i.
Sizin?
İrfan Püsküllü.
Teşekkür ederim.
CHP.
CHP. Teşekkür ederim.
Şu an hiçbirini düşünmüyorum.
Teşekkür
Niye bu ceza gibi olduğunu ben içimde o.
Çok güzel bir soru, cevap veremeyiz.
Kime baba kime öldü?
Babaoğlu'na.
Yani kime öldü?
Daha karar vermedik herhalde.
Püsküllü olabilir.
Tamam.
Nihat olur. Yani biz adam seç ama Babaoğlu da olabilir mesela.
Biz esnafız, bizimki gizlidir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Menderes Ayvaz.
Teşekkür ederim. Oyunuz kime?
AK Parti.
Teşekkür ederim.
Aslında hiçbirine vermek istemiyorum ama elimizde olanlarla yetinelim şimdilik.
Belediye seçimlerinde.
Belli kızım belli.
Kim?
Babaoğlu var ya.
Turgut Babaoğlu.
He.
Kime kullanıyorsun?
Yavrum.
Nihat Bayraktar yani.
Teşekkür.
Vallahi şu anda kararsızız.
Kime?
Biz belli vereceğimiz yer.
Babalığına vereceğiz.
Babaoğlu'na.
Oyumuzu ne?
Tabii ki Babaoğlu. Teşekkür.
Ben de bilmiyorum ama yani Turgut Bey'i düşünüyoruz.
İrfan Püsküllü. İrfan Püsküllü. İrfan Püsküllü.
Senin?
Şu anlık bir şey söylemiyorum ya.
Vallahi ben de şu anda pek bir şey söylemiyorum.
Menderes. Menderes'e vereceğim oyumu.
Ben de kalsın.
Aynen.
Sizin?
Turgut Babaoğlu.
Teşekkür ederim.
Nihat'a.
Nihat'a teşekkür ederim. Hendek Son Dakika.
Turgut Babaoğlu olur herhalde.
Teşekkür.
Şu an ben de
Menderes. Ben Menderes.
Menderes Ayvaz. Teşekkür.
İrfan Püsküllü'ye.
Çok özel yani. Öyle şey yok.
Çok özel.
Evet, özel.
Babaoğlu.
Babaoğlu'na.
İrfan Püsküllü.
Teşekkürsünüz.
İrfan Püsküllü.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ama sırdır yani.
Turgut. Oyumu Saadet Partisi'ne vereceğim.
Benim adayım İrfan Püsküllü.
Ben muhtar adayım. Turgut'a.
Turgut Babaoğlu.
Ben oy kullanmayacağım. Ben başka.
Tabii ki Menderes çünkü benim akrabamdır kendisi.
Kime?
Menderes'e.
Teşekkür ederim.
Allah nasip kime? Şimdi ben bir şey diyemem şimdi. Burada konuştum daha ayıp olur herkese.
Ben CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Nihat Bayraktar.
Evet.
Onu galiba şimdi bilemeyiz. Dur bakalım.